Shoter İO oynuyoruz arkadaşlar. Ee, adımız Uğur Ok yani her zamanki gibi. Öyle olsun. Hadi başlayalım. İnternetsiz oynuyorum şu an. Ananın. İnternetim yok değil. İnternet açılmıyor. Bir sorun olmuş. Ne bilmiyorum. Eline verdim. Aha. Aha sıçtık. Aha. Aa! Aa, dur dur dur. Of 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 of. Çok güzel. Çok ananın. Ananın. Kaç kaç. Aa! Tamam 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 tamam. Of. Aha tamam tamam. Tamam. Of. Tamam çık abi. Hiç iyi bir yer değil burası. Ananın. Ananın. İmdat. Aa! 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 Gel lanet olsun ya. Al şunu. Akiki. Tamamdır. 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 Of. Of çok ananız. Lan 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 lan. Ananız. Aa! Kiki. Aha kaç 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 abi kaç. Aa kaç abi. Aa ki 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 ki. Biz adam öldüreceğimize bunlarla çoğalalım he. Çok zor abi. Aha eline verdim. Tamam. Aha. Uf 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 uf. Abi çok güzel abi uf. Aha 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 aki Allah belanı. Aha. Uf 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 uf. Dur dur dur. Dur çabuk çabuk şöyle arkadan arkadan alıyorum. Tamam. Tamam dur eline vermem lazım. Hadi hadi. Of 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 of. Çok iyiyiz çok iyiyiz çok iyiyiz. Tamam tamam. Aa! Aha eline ver. Dur dur dur. Uf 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 abi. Af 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 uf. Siz kimsiniz lan? Ha tamam. Dur bir dakika. Abi ya. Aha. Tamam aldım. Aha aldım. Uf çok güzel aldık. Aa! Aha. Uuu arkadaşlar. Çok pis aldık ya. Uf tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam eline verdik. Uf uf tamam uf. Abi abi dur çok kötü olduk. Çok kötü çok kötü. Patates aha tamam patates yaptık. Aha. Aha aha. Tamam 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 tamam. Easy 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 easy. Ah, kaç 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 kaç. Aa!
Aha eline abi kaç. Aa ikinci olduk. Bakın ikinci. İkinci olduk. Es be. Al şunu. Ha. Al şunu tamam. Al şunu. Aa iki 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 tamam tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. Aha aldım. Ya Allah belanı. Lan dur. Aa iki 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 aldım tamam aldım. Çok hiç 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 sıkıntı yok şu an. Ta ki şu kırmızılı adam beni bıraksın. Sinirlerim bozuldu. Gel gel. Sen kimi takip ediyorsun oğlum ben? Git lan ananız. Ya. Ah! Of. Ah. Dur ne oluyor? Aha eline verdim. Uf. Abi çok güzel oldu. Dur dur dur. Bak takip etmek hatadır çocuğum. Aha eline abi kapışıyoruz abi dur. Aa! Hala ikinciyiz, hiç sıkıntı yok şu an. Aa! Aa! Aha! Iı! Öleceğiz. Kaç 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 kaç. Tamam tamam çok hızlıyız. Hiç kimse yakalayamaz şu an. Aa! Abi iki tane bir aha bok yedik. Tamam dur. O, al, al Allah senin belanı. Ya abi. Durun bir dakika reklamı geç. Evet arkadaşlar. Şimdi rengimiz kırmızı olsun. Ay girecek gibi oluyor. Durun durun durun. Aa ki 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 tamam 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 çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Aa oho. Abi dur çok fena. Sen kimi takip ediyorsun? Aha aha uf of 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 of. Uf abi uf uf uf. Tarihten sildik. Aa uf uf abi uf abi. İlk indirdiğimde oyunu daha iyi oynuyordum gibi yani. Aha. Oh aldım tamam. Arkadaşlar. Hala sıraya girememişiz. Aha. Aha. Al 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 al. Al al. Hedef birinci olmak. Aa! Kaç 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 abi kaç. Aa! Aa dur dur dur. Uf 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 tamam tamam tamam. Sen kimi kovalıyorsun? Aa ananın. Dur dur çok güçlü çok güçlü. Aha aha eline verdim tamam. Kaç abi kaç. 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 Tamam bok çıkarsın. Abi ne oluyor ya?
Aha eline vereceğim, dur dur. Dur dur. Dur sen kimi kovalıyordun az önce, dur. Arkadaşlar az önce bu Lidl mı ne artık bilmiyorum ama hala sıralamaya girememişiz. Aha dur. Of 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 of. Aa! Kaç kaç kaç. Allah senin belanı versin. Abi ya. Ya yine mi reklam? Evet arkadaşlar. Bu sefer ee, şey sarı yapacağız, tamam. Uf, şimdi. O tamam, bunlar da mı puan yapıyor? Ya abi ben bunlarla şey yaparım. Ya abi kovalamasan olmuyor mu ya? Olmuyor mu kardeşim? He. He lan. He lan. Bak. Sen kime bulaştığının farkında değilsin. Z X'de. Tamam kaç kaç kaç. Dur dur bu bizim. Aha. Uf uf uf. Uf abi dur dur tamam tamam. Taş dört yüz elli puan. Aha. Aha eline verdim. Uf. altı yüz iki puan. Dur şunu al. O dur şunu alsak çok iyi olabilir. Çabuk çabuk çabuk. Sakin ol. Aha eline verdim. Of. Siz kimi kovalıyorsunuz? Ananın. Abi. Dur lütfen dur. Lan evet, evet, evet. Tamam tamam kaç. Tam bin iki, bin iki puan yaptık. Şunu al tamam şunu al, al tamam tamam. Çok iyi. Ananı. Gel oğlum gel. Gel yavruşum. Bir şeycik olmaz. Şunu al. Aha. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Şu adamı da al. Of of of. Tamam dur dur dur. Bu birini öldürüyor oradan. Ben de onu öldüreyim. Böylece anlaş. Hop sen kim oluyorsun? Şş. Aha. Tamam tamam tamam. Of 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 of. Tamam çok iyiyiz. Sıralamaya girebilecek miyiz arkadaşlar? Orası var. Tamam tamam tamam. Zaten ikinci olmuştuk. Dünya ikincisi olduk. Gerçekten dünya bir ikincisi olduk. Eline verdim. Of of of. Lan sen kim oluyorsun? Benim kankalarımı geri ver. Sen kimsin? Tamam oldu. Uf abi dur dur. Dur çok yüksek puandayız abi. Abi dur, Allah senin belanı versin. Aa, uf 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 of of. Abi ne biçim bir puandayız şu an. Durun kaçıncıyız? Abi üçüncüyüz.
Üçten iki çıkarsa bir kalır yani. Birinci olduk. Tamam tamam böyle bir şey yok. Şaka yaptım var. Çaktırmayın. Aha. Of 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 tamam tamam. Tamam abi eline vermemiz lazım. Uf uf uf. Of of tamam çok iyi. İkinci olmuşuz yine. Tamam dur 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 yine al yine al yine al. Yine al abi of tamam of. Dur üçüncüyüz tamam abi hiç iyi değil abi. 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 Abi dur al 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 al. Aha. Ata abi dördüncü olduk. Çok iyi oynuyorlar. Neyse neyse al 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 al. Dördüncü olduk abi. Ne biçim bu oyun bu? Hızlı gel sen kim oluyorsun? Tamam dur şunu al çok iyi çok iyi. Uf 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 uf. Uf uf. Tam üçüncülüğe yükseldik. Aha uf. Abi dur dördüncü olduk geri. Aha al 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 al. Tamam al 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 abi. Uf, çok kötü çok kötü. Çabuk abi abi sıçtık. Bok yedik. Ah! Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.